Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'da sahur için yapabileceğiniz çok lezzetli böyle tel tel ayrılan mayalı patatesli katmer tarifimi paylaşacağım. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle katmerimizin hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için hamuru yoğurma kabıma ilk etapta beş su bardağı unumu ekliyorum ve kontrollü bir şekilde suyunu ekleyerek istediğim kıvamı yakalamaya çalışıyorum. Unu ve suyu ekledikten sonra bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ve kenarına gelecek şekilde, burası çok önemli, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve spatula yardımıyla homojen bir şekilde karıştırıyorum. Hamurumuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Burası çok önemli. Malzeme listesini ve ölçülerini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ama lütfen e, suyunu eklerken kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü unun kalitesine göre e, kıvamı değişkenlik gösterebiliyor. Evet, hamurumun kıvamını daha iyi hissedebilmem için masanın üzerinde de yoğurduktan sonra tekrar hamur yoğurma kabıma alıyorum ve üzerini kapatıp yaklaşık yirmi dakika mayalandırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi dakikanın sonunda hamurum gayet güzel mayalandı. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi tekrar masanın üzerine alıyorum ve gazının çıkması için biraz daha böyle yoğurduktan sonra hamur kesme aletiyle parçalara bölüyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi bu aşamada bölmüş olduğum her parçayı eşit bezelere ayırıyorum. Toplamda on adet beze çıkıyor arkadaşlar. Hamurlu bezelerimi açmaya başlıyorum. Oklava yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi ilk bezemi açtıktan sonra eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağımdan bir dolu yemek kaşığı her tarafına gezdiriyorum ve kenara alıyorum. İkinci bezemizi de aynı büyüklükte açtıktan sonra onu da yağlayıp bir önceki açmış olduğumuz yufkanın üzerine alıyorum.
Evet, iki yufkayı da üst üste koyduktan sonra el yordamıyla bu şekilde açıyorum. Özellikle arkadaşlar yaptığım tariflerin bir kısmını yeni evlenen, mutfağa yeni giren arkadaşlarımız için de tarifler vermeye çalışıyorum. Gerçekten bu yöntemler çok pratik oluyor. Kesinlikle ne oklava ne de merdane kullanmanıza gerek yok. Siz de görüyorsunuz. Hamur zaten hem yumuşaktı hem de yağlayıp bir müddet beklettikten sonra kendini bayağı güzel saldı ve elimizle tutup sarktığımız zaman bile çok güzel açılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yufkamı aynı şekilde kırkar santim büyüklüğünde açtıktan sonra üzerine tekrar yağladım ve karşılıklı olarak çentikler attım. Daha sonra haşlamış olduğum patatesi bu şekilde bir ucuna yayıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi karşılıklı olarak uçlarını tekrar esneterek kare olacak şekilde ye-, kapatıyorum üst üste. Aralarını yağlamayı da unutmuyoruz tabii ki. İç harcı olarak patatesleri haşladıktan sonra sadece pul biberi ve karabiber tuzla tatlandırdım. Bu şekilde, e, kullanıyorum. Dilerseniz siz başka bir iç harcı da kullanabilirsiniz. Ama, e, bence katmere en çok yakışan, e, patatesli olması. Çünkü daha sonra açıyoruz bunu ve büyütüyoruz. Peynirli olunca maalesef yırtılmalar oluyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi her işlemi yaparken aralarını mutlaka yağlıyorum. Burası çok önemli. Bu işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Bu sayede katmerimiz kat kat incecik tül gibi olacaktır. Emin olabilirsiniz. Evet, katmer, gördüğünüz gibi birinci katmerimizi yaptık. Bunu bu şekilde kenara alıyorum ve diğer katmerlerimi yap. Evet arkadaşlar, katmerlerimiz bitti. Şimdi pişirmeden önce yapmış olduğumuz katmerlerimizi oklavayla bu şekilde inceltiyoruz. Burası çok önemli.
Evet, katmerlerimiz büyük olduğu için elektrikli saç ocağında pişirmeyi tercih ediyorum. Dilerseniz büyük tavanızda da pişirebilirsiniz. Bir de katmerlerimizi pişirirken özellikle altlarını ve üstünü yağlamanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede hem görüntüsü çok güzel olacaktır hem de lezzeti güzel olacaktır. Benim ocağımın ayarı beş yüze kadardı. Ben ışık sönene kadar olan kısmına getirdim. O aşamada pişirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patatesli katmerlerimi yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Emin olabilirsiniz. Şöyle hem pamuk gibi hem de bakar mısınız tel tel ayrılıyor yani. Gerçekten bunu yemesi aşırı keyifli. Şuraya bakın. Şuraya bakın, resmen dökülüyor böyle. Katlarını özellikle göstermek istiyorum. Şuraya bakın. Zaten bu hamur böyle mayalı olduğu için bu incelikte olması yeterli olacaktır. Asla hamur değil, emin olabilirsiniz. Şöyle hemen sizin için ikiye bölmek istiyorum. Patatesli katmerler oldu. Bunu böyle Ramazan'da, sahurda severek tüketebilirsiniz. Bir tanesi dört kişiyi rahatlıkla doyurur diyor. Şuraya bakın. Bakın. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte Ramazan'da sahur için yapabileceği, yapıp buzluğa atabileceğiniz mayalı patatesli katmer tarifini paylaştım. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.